Merhabalar, bugün Robo marka mini küçük dikiş makinesinin içinde neler var ve çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakacağız. Ben denedim. Güzel çalışıyor. Merak edenler için nasıl çalıştığını, nasıl olduğunu çok kapsamlı bir video görmediğim için ben ayrıntılı bir şekilde paylaşmak istedim. İçinden çıkanlar. Bu şekilde çıkıyor. Adaptörü şu pedalinle de çalıştırılıyor. Bu şekilde minik bir alet. <laughs> Çok tatlı. İçinden bunlar çıkıyor. Şundan bir tane daha çıkıyor. Bunun beyazı. Şunlardan bir de iğnesi çıkıyor. Bu şekilde. Şuradaki yerine adaptörü ve şeyi takıyoruz. Bu şekilde. Burada minik bir tane ışığı var. Çok tatlı. Şurada kesme yeri var. Şu ipi çekip şurada işiniz bittikten sonra buradan tık diye kesebiliyorsunuz. Şu içte bir tane masurası var. Burada şunları çeviriyorsunuz. Getirmek istediğiniz hangisini 1, 2, 3, 4 hangi modeli dikmek istiyorsanız buradaki dikiş çeşitleri var. 6, 1, 2, şurada 1, 2, 3 diye değiştiriyorsunuz. Şurada bir de düz dikiş yapıyor. 2, 3'te aralıklı dikiş. Bunlar çift dikişleri falan var. Dikiş modelleri. Bu geri döndürme basıyor. Bu böyle pedala basmadan bu düğmeye bastığınızda dikiş yapıyor kendisi. Bu şekilde. Bu ipi şuradan buraya takıyoruz. Buradaki yerine takıyoruz. Burası da masura sarma yeri. Buraya takınca küçük olan şeyi buradan buraya takıyorsunuz. Basınca çalıştırıyorsunuz. Burada döndürüyor. Bu şekilde yapınca da geri oluyor. Buradaki ipi şöyle göstermek istiyorum. Yanlış takarsanız dikiş yapmaz. Bu şekilde geçiriyorsunuz. Böyle şuradaki araya geçirip buradan ve şuraya takıyorsunuz. Buradan da iğnenin şuradaki yerine, şuradaki yere takıyoruz. Sonra iğneyi arka taraf, yani ipliği buradan takıp öbür taraftan çekiyoruz. Yanlış takarsanız dikişi dikmez. İğneyi bu deliğinden takıyorsunuz. Sonra biraz iğneyi yukarıya çekip şu arkadan deliğinden şunu şu şekilde iğneden çektirip şu aradan geçiriyorsunuz. İkisini birlikte biraz mesafe bırakın. Şunu bu şekilde geçirip indiriyorsunuz şuradaki kılından. Şimdi dikelim bakalım. Bir daha basınca daha hızlı dikiyor ve kapatınca kapanıyor. Pedala gerek yok. Şimdi size nasıl diktiğini göstereceğim. Şöyle. Bunu bu şekilde çektiğinizde buradan da kesebiliyorsunuz. Yani gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle şu şekilde evdeki işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok güzel bir makine. Ben evdeki pantolon paçasıdır, işte küçük sökükler olsun, yırtıklar olsun, onları içine aldım. Ama çok beğendim ve iki tane de yastık kılıfı falan diktim. Böyle bebek yastığı olsun, kendimize yastık kılıfı olsun, onları diktim. Gayet güzel çalışıyor. Umarım almak isteyenlere de güzel bir fikir olmuştur. Ayrıntılı bir şekilde çekmek istedim. Bilginiz olması için.